Merhaba, ben NESRİN İÇLİ. Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz satış yöneticisi DENİZ YILDIZ. Hoş geldiniz Deniz Hanım.
Hoş bulduk, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Eee, şu an için uluslararası, eee, alıcı ve satıcıları buluşturan bir ticari platformda satış yöneticiliği yapmaktayım. Eee, doksan yedi Tokat doğumluyum aslen. Eee, yaklaşık dört yıldır, hatta beş yıldır falan da İstanbul'da yaşıyorum denebilir. Eee, satış kariyerime, daha doğrusu, eee, özel sektördeki bu kariyerime bir fuar firmasıyla birlikte başladım. Asıl lisansım benim İngilizce öğretmenliği normalde, eee, ama öğretmenlik alanından daha ziyade insanlarla iç içe, birazcık daha böyle, eee, daha böyle interaction gerektiren, eee, daha böyle ilişkilerle alakalı şeyler yapmak hoşuma gittiği için bu tarz bir sistem içerisine girmek istedim. Bir, eee, fuar firmasıyla başladım bu kariyerime. Şu an için de onu, eee, bu uluslararası alıcı ve satıcıları buluşturan bu ticari platforma taşımış bulunmaktayım. Eee, bu şekilde aslında. <chuckles>
Çok güzel. İletişim özelliğiniz kuvvetli anlaşılan.
Çok seviyorum. <chuckles>
Ne kadar güzel. İşinizin zor yanları var mı?
Mutlaka. Yani şöyle, eee, aslında şimdi şu anki bulunduğumuz, eee, bulunduğum konum ve bulunduğum firma içerisinde bizler bir hizmet satışı yapıyoruz aslında düşündüğünüzde. Yani bu firmaların ürünlerini pazarlayabilecekleri bir, eee, ticari platform bu. E, bu ticari platform olduğu için aslında, eee, firmalar bu sisteme neden dahil olmalı ya da neden bunu seçmeli? Eee, çünkü düşündüğünüzde bir ürünü çok rahat bir şekilde satın alabilirsiniz. Yani bakarsınız, örnek veriyorum bu kupaya, dersiniz ki evet bu rengi güzelmiş, eee, biçimi de güzel, ben bunu beğenirim alırım dersiniz ama bir hizmet satın alırken bu birazcık daha farklı işliyor. O yüzden bizim işimizin aslında zor kısmı güven arz etmek aslında firmalara birazcık, onların ihtiyaçlarını anlamak. Bu çok önemli bir nokta. Eee, Kesinlikle.
Uzun vadeli olarak düşünüyorsunuz. Sadece günü kurtarmak isteyen kişiler de var. Ama siz sağlam temellere oturtuyorsunuz.
Kesinlikle.
Müşterilerin güvenini kazanıyorsunuz. Bu çok önemli. Uzun vadeli bakmak lazım.
Tabii ki zaten aktif bir satış kariyeri planlıyorsanız bu olmak zorunda. Eee, aslında bir telesekreter ya da bu tarz bir, eee, işte teleperformans gibi, hani bu tarz sizlerin çağrı merkezlerinin aradığı, eee, o şekilde bir şeylerin satılmaya çalışıldığı pozisyondan çıkartıp satış danışmanı rolüne aslında aktaracak bir yöntem bu. Karşınızdaki kişiye karşı birazcık daha danışman gibi, yol gösterici gibi olmuş oluyorsunuz bir nevi. Eee, bu manada da hani firma sizleri, eee, tanıyor, bir yandan gülüyor, eğleniyor. Ben, ben mesela firmalarımla gülmeyi ve eğlenmeyi de çok seviyorum. O manada sizleri yanında hissediyor bir yandan. Benim ihtiyacım ne? Deniz Hanım bunu bilir diyor. E, ihtiyacını anlamaya çalışıyorum. Eee, yani düşündüğünüzde merhaba biz sizleri buradan arıyoruz, bu tarz sistemler satın almak ister misiniz şeklinde olan bir konuşmanın ziyadesinde bu tarz bir konuşma daha sıcak ve daha samimi geliyor. Daha uzun ilişkiler yaratmamıza vesile oluyor diyebilirim.
Evet. İşinizin keyifli yanları nelerdir?
Keyifli yanları inanılmaz çok sektörle iç içe olmak diyebilirim. Yani burada yapay çiçek üreticisinden tutun, altın, eee, baskılı çikolata üreticisi olan bir firmam bile var. Yani, eee, çeşit çeşit aslında birçok sektör, birçok bilgi edinmiş oluyorsunuz. Herkesten farklı bir, her, eee, aslında ticari bir firmadan farklı bir bilgi edinmiş oluyorsunuz. Bu çok değerli bir şey benim için. Eee, birçok sektörle de iç içe olduğu için gerçekten sizi çok besleyen bir alan. Çok komik, eee, ve aynı zamanda çok hoş, eee, tecrübeler de duymuş oluyorsunuz bir yandan. Eee, o anlamda güzel oluyor.
Çok güzel. Geniş bir çevreniz var, network'ünüz geniş.
Kesinlikle.
O çok önemli. Zaten günümüzde en önemli olan geniş bir iletişim ağına sahip olmaktır.
Hı hı.
Ne kadar çok ilişkiniz varsa, tanıdığınız insan varsa o kadar çok iş yapabilirsiniz.
Kesinlikle. Doğru.
O çok önemli. Peki satışla ilgili önerileriniz nelerdir?
Satışla ilgili önerilerim, yani şöyle aslında iki farklı başlıkta toplayabilirim bunu. Satış kariyeri hedefleniyorsa eğer, satış kariyerinde ben kesinlikle birincisi en önemli olan şeyin karşımızdaki müşteriyi anlamak olduğunu düşünüyorum. Anlamadan ona dokunamıyoruz çünkü.
İhtiyacın ne olduğunu tespit etmeniz lazım.
Kesinlikle öyle.
Ona göre bir yol haritası çiziyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Yani bu satış kariyeri planlamak aslında simültane olarak telefonda konuşup bir şeyler pazarlamaktan ziyade aslında anlatıcı değil dinleyici konumuna geçtiğinizde olan bir şey. Eee, bir süre sonra firma sizi kendilerine, firma ya da şahıs, herhangi bir ürün satabilirsiniz, bir hizmet satabilirsiniz, fark etmez. Bir satış kariyeri planlanıyorsa aslında orada şunu düşünmek gerekiyor. Evet, ben bu firmaya kendisiyle ilgilendiğimi, kendisiyle ilgi duyduğumu, onunla ilgili bir şeyler paylaşmaya çalıştığımı hissettirmeliyim. Sonrasında zaten akabinde doğal olarak dinleyici konumuna geçiyorsunuz ve karşılıklı paylaşım şeklinde devam ediyor. Eee, akabinde bu satışa dönüşüyor. Firma bazında düşüneceğimizde ise satış kariyerinin haricinde bu aslında birazcık daha uluslararası ticaretle ilgili olan bir kısım, eee, ya da işte Türkiye içi pazar da olabilir. Sattığımız ürün, bu ürünün kitlesi, hedef kitlesi, doğru ürün, doğru kitlede, doğru hedefte miyiz? Bu çok önemli bir nokta. Eee, eğer gerekiyorsa profesyonel bir destek alınması, bunu öneriyorum. Eee, buradaki bizim aslında, eee, pazarlama çalışması, reklam çalışması, bunların hepsinin iç içe entegre olması gerekiyor satışta da bizler ürünlerimizi satmaya, pazarlamaya çalışırken. Eee, firma ya da ürün bazlı böyle anlatabilirim. Satış kariyeri olarak az önce bahsettiğim gibi anlatabilirim aslında.
Evet. Evet. Peki uluslararası ticaretle ilgili püf noktaları nelerdir acaba?
Şöyle, çok güzel bir konu bu arada, çok güzel bir soru, teşekkür ederim. Eee, şöyle, uluslararası ticaret birazcık daha ürününüzün aslında kitlesi, hedef pazar kitlesi burada çok önemli. Her ürün her pazarda ve her ülkede gitmiyor. Eee, bu ürünün aslında öncesinde bir pazarlama çalışması yapmak gerekiyor.
Eee, bu uluslararası ticarette benim en çok önerdiğim, firmalarımla paylaştığım, ürünümüzü tanımamız gerekiyor. Bizim ürünümüz evet Türkiye'de popüler bir ürün olabilir ama Avrupa, Afrika, eee, Amerika gibi bu kıtalarda gidecek mi öncelikle? Ve ikinci olarak gerekli altyapıya sahip miyiz? Bu çok önemli bir nokta. Çünkü şöyle düşünün, en basitinden bir kek bile yapacağınız zaman malzemelerinizin tam olması lazım. Malzemeleriniz tam olmadığı süreçte o bir kek, eee, tam kalıp olarak dışarı çıkmayacaktır. O yüzden bu bir proses, bu bir süreç. Bunu atlatırken altyapımızın tam olması, eee, pazar çalışmamızın tam olması, aynı zamanda reklam kanallarımızın gerçekten aktif ve, eee, işlenebilir halde olması gerekiyor diye öneriyorum.
Evet. Tekrar seçme şansınız olsa yine satış konusunda mı çalışmayı tercih ederdiniz?
Açıkçası evet. Yani ben bu işi çok seviyorum. Yani zaten birazcık, eee, gerek konuşmam gerek hareketlerim bunlardan da anlayabileceğiniz üzere aktif ilişkiler, aktif insan iletişimi bunlar çok sevdiğim şeyler. Eee, o yüzden ben enerjiye inanıyorum. Eee, konuşurken de bu enerjiyi yansıtabildiğimi düşünüyorum. Umarım yansıtıyorumdur.
Kesinlikle.
Eee
Pozitif enerji gücü çok önemli değil mi?
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Evet ve ikna kabiliyetinizin de iyi olması lazım. Sağlam argümanlarla gideceksiniz, eee, güvenilirliğinizi ispatlayacaksınız ve yola devam edeceksiniz.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle öyle. Ne ürün sattığınızın, ne hizmet sattığınızın önemi yok. Önemli olan karşınızdaki kişiye ya da firmaya ne hissettiriyorsunuz, karşılığında ne dönüt alıyorsunuz. Eee, satmak için değil aslında bir nevi bir network kurmak için ilerliyor olmamız gerekiyor. Çünkü zaten network karşılığında bunu getiriyor. Size birçok kapıyı açıyor devamında. O yönden, eee, ben bunun çok faydasını gördüm diyebilirim. Eee, gerçekten iyi bir network, eee, insana çok büyük şeyler katıyor.
Evet.
Bu manada da aslında firmalarla kurulan ilişkilerde birazcık daha bunu öneriyorum ben. Eee, böyle.
Evet. Peki müşterilerinizden gelen talepler en çok hangi yöndedir?
Şöyle, şu anki aslında bizim sistemimiz bir ticari platform. Bu ticari platforma gelen müşterilerin, yani bu platformda ürünlerini satmak isteyen müşterilerin, eee, en çok arz ettiği, yani bizden istediği, beklediği şeyler arasında gerçekten ürünleriyle alakalı yabancı müşterileri bulabilecekler mi? Bunu çok merak ediyorlar. Gerçekten böyle bir, eee, talep var mı? Buradaki aslında talep ve karşıdaki firmaya olan aslında benim yansıttığım şey şu: Ürün tipine ve sektörün genel olarak akışına bakıyoruz birlikte. Örnek veriyorum, bu kupadan bahsettik. Bu, eee, seramik kupa ya da cam kupa, artık ne üretiyorsa firma. Bununla beraber birlikte bir pazar araştırması yapıyoruz. Hangi pazardan, hangi üründen, hangi sirkülasyonda geliyor talepler? Genellikle bu tarz bir örnek veriyorum, işte cam kupa talebi geliyor. Bununla alakalı günlük beş ya da altı yeni müşteri sirkülasyonu var diyoruz. Bunu belli bir sirkülasyon ve belli bir çeteleye döktüğümüz zaman firma bundan çok mutlu oluyor ve diyor ki tamam, o zaman benim ürünümle alakalı böyle bir sistem ve böyle bir arz talep ilişkisi var diyebiliyor. Gelen, en çok bize gelen taleplerden birisi bu ürünün, e, aktif yabancı pazarda, e, isteğinin olup olmadığını, bunu öğrenmek istiyor firmalar.
İkincisi dijital reklam çalışmaları, eee, öneriyorlar bizlere. Yapabiliyor muyuz, birlikte çalışabilir miyiz, vitrin çalışması yapabilir miyiz gibi gibi. Eee, bu manada da bizim zaten hem ekiplerimiz çalışıyor hem bu dijital pazarlama çalışmalarıyla ilgili de çalıştığımız partner kurumlar da var. Onlara da yönlendirme yapıyorum. En çok gelen sorular bunlar olabilir aslında.
Evet, bu pazar araştırmasını yapan geniş bir ekibiniz var zannediyorum. Onlar istatistiklere bakıyorlar. Hangi ülkede hangi ürünler kullanılıyor? Bu tarz istatistiklerden yola çıkarak müşterilerinize bilgi veriyorsunuz sanırım.
Doğru. Yani şöyle, aslında bu bir bu sistem bir, eee, kırk bir sektörü içerisinde barındıran bir ticari entegre sistemi. Eee, bu sektörlerin belli bir talep aralığı var ve, eee, uluslararası paydadan gelen, uluslararası kanaldan gelen yabancı alım taleplerini bir arada bulunduran ve bunları gelek-, gerekli filtrasyonlarla dağıtan bir sistemi var aslında. O manada zaten evet, eee, belirli bir kategorizasyon ve filtrasyon yapılıyor. Eee, istatistik çalışması da yapılıyor. Günlük bu kadar sirkülasyon var şeklinde. Eee, bizler de firmaya bunu, eee, aktarmış oluyoruz.
Peki sizi en çok ne motive eder?
Ben, eee, başarıdan çok motive oluyorum. Yani, eee, gerçekten bir şeyleri ben başardım demek beni çok mutlu ediyor. Emm, böyle.
Çok güzel. Peki sizce başarı nedir?
Başarı bence istediğiniz noktaya gelebilmektir diye düşünüyorum. Bu istediğiniz noktaya gelebilmek hayatımızın farklı kademelerinde farklı şekillerde olabiliyor. Eee, çocukluk sürecinde belirli bir istediğiniz başarıya, istediğiniz noktaya gelebilmek varken, eee, gençlik ve, eee, aynı zamanda ileri yaş döneminde belirli bir başarıya gelebileceğiniz belirli bir kademe var. Bunların hepsi aslında bir başarı. Eee, benim için başarı gerçekten bu. İstediğiniz şeyi başarabilmek aslında çok beni tatmin ve motive eden şeylerden birisi. Böyle.
Çok güzel.
<chuckles>
İzleyicilerimiz size direkt olarak ulaşmak isteyebilirler.
Hı hı.
İletişim bilgilerinizi iletmek ister misiniz?
Tabii ki. Eee, zaten cep numaramı da paylaşmış olacağım bir yandan. Buradan da paylaşabilirim. Eee, beş yüz kırk beş beş yüz doksan sekiz otuz dört otuz üç bu benim cep numaram. LinkedIn ve, eee, Instagram bilgilerim de zaten yazıyor olacak. Bu şekilde.
Çok güzel. Deniz Hanım, sizinle sohbet etmek çok zevkliydi. Fakat programımızın sonuna geldik. Katılımınız ve güzel paylaşımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.